Ülkemizde büyük bir deprem yaşadık. Deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımız çadır bulamıyor. Burada da tarım işçileri, bu çadırlarda yaşayan tarım işçileri çok büyük sorunlarla karşı karşıya. İktidara çağrımız, bu sorunların tamamına çare bulun. Bu sizin görevinizdir.
12 aydan itibaren elektrikimiz yok, su yok. Şu gördüğünüz kazandaki kaynanan su bayan kaynamış ki işçiler geldi bu suydan banyo yapacaklar. Elektrik olsaydı şöyle sorun çekilmezdi. Kazanda kazanırdı, çamaşır makinesi çalışırdı. Ama bu su üstü hep kirlenmiş. Adamlar gelip bu sudan banyo yapacaklar.
Ne istiyorsunuz?
Abim bizim önce devlet büyüklerimizden bizim sorularımıza bir sorun çözüm bulsunlar. Elektrik istiyoruz, su istiyoruz, konteyner istiyoruz. Güzel bir yaşam istiyoruz. Biz mevsimlik işçisi sahipsiziz. Kimse bizden ilgilenmiyor. Biz devlet büyüklerimizden, bakanlardan, Cumhurbaşkanlığından, yani devlet büyüklerinden bunları istiyoruz. Çocuk okulu, sağlık için burada bir sağlık kabini, yani sağlık kabini olsa, yani yeter ki bizim burada kamp gibi bir şey. Çadır yaşamı sıcaktır. Yağmurda su basıyor çadırlara. Nasıl size söyleyeyim? Doğru düzgün lavabolarımız yoktur. Her şeyimiz eksik var. Ne söyleyeyim? Elektrik, su, konteyner, okul, sağlık. Yerimiz düzgün değil. Otlarla yılan var, akrep var. Her şey var. Odunumuz yok. Naylonlar, muşambayla şey de diyoruz. Yani sorunlarımız bunlardır efendim. Sayın devlet büyüklerimizden istiyoruz.
Abi büyük sorunumuz elektrik. 16 yıl oldu buradayım. Muhtar karşıyor. Elektrik vermiyor. Kimse bize elektrik vermiyor. Çocuklarımız cahil olmuş. Okula gitmiyorlar. Servis yok. Su, içtiğimiz su kanallardan içiyoruz. Abi görüyorsun.
Ülkemizde genellikle mevsimlik tarım işçileri çalışmak için, ailesini geçindirmek için memleketlerinden diğer illere göç ederler. Ülkemizde ailesiyle birlikte göç eden mevsimlik tarım işçileri gittikleri yerlerde ekonomik ve sosyal sorunlarla karşılaşıyorlar. Bunlardan bazıları işte barınma, ulaşım, eğitim, sağlık, temizlik gibi sorunlar yumağıyla iç içerisinde yaşıyorlar.
Bugün de burada Adana'nın Çavuşlu Çadır kentindeyiz. Yaklaşık 200 civarında çadır kent, 1000 kişinin üzerinde yaşayan yurttaşlarımız var. Çok çeşitli sorunlarla karşı karşıyayız. Bugünün ülkesinde, gelişmiş dediğimiz ülkesinde bu manzarayla karşı karşıya kalmak gerçekten bizleri son derece üzüyor. Buralarda sağlıklı bir yaşam yok. Barınma alanları çok kötü. Özellikle çadırlarda, baraka dahi olmayan çadırlarda yaşıyorlar. Konteyner istiyorlar. Elektrik istiyorlar. Elektrik hiç yok. Özellikle çocuklarımız ve ailemiz akşam olduğunda karanlığın içerisinde kalıyoruz. Bizim için çok zor yaşam şartları oluşuyor diyorlar. Bu isteklerinde haklıdırlar. Bu isteklerinin bir an önce çözülmesi gerekmektedir. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok defa mevsimlik tarım işçileriyle alakalı araştırma komisyonları kuruldu ama maalesef hiçbiri sonuca ermedi. Akşam yatıyorsun karanlık.
Hırsız gelse bilmiyorum. Zaten geçen gün hırsız da var.
Yani bak bu yemeğin altındaki müşama yandığı zaman bu kokar, zehirler insanı.
Peki bu naylonları yakıyorsun da şey yok mu yakacak çalı çırp?
Yakacak da yok.
Niye?
Zaten hakem
Ha. Yemeği bu naylonları, poşetleri yakarak yapıyorsun.
Evet.
Aynen. Evet. Aynen banyoda.
Elektrik var mı yok mu?
Yok.
Hiç yok.
Hiç yok.
Neden çamaşırı dışarıda yıkıyorsunuz?
Abi elektrikimiz yok.
Mecburuz mecbur.
Elektrik olsaydı zaten çamaşır makinesi çalışırdı, bir şey çalışırdı.
Elektrikimiz hiç yoksa mecbur bu bayalar
Elle yıkamazlar.
Şartlar burada kolay mı?
Yok. Kolay değil bizim ceyranımız yok.
Nedir sorunların? Ha?
Ceyran yok, ceyran bize ceyran getir.
Ceyran yok. Başka?
Ceyran yok, su vardır, ceyran yoktur.
Su. Aftine.
Abi.
No, tine tine betine.
Günümüz ülkesinde 21. yüzyıldayız. İnsanlar bizi kıskanıyor, Avrupa bizi kıskanıyor diyenlere duyuralım. Gördüğünüz gibi insanlar rezil halde yaşıyorlar. Gelin bu vatandaşlarımızın, bu yurttaşlarımızın sorunlarını çözün. Oralarda, saraylarda oturmakla, Ankara'larda oturmakla olmaz. Gelin yerinde vatandaşlarımızın sorunlarını görün ve çözün.
Öncelikle selamun aleyküm sayın devlet büyüklerimize. Ben Elci Murat Sarıdal, Adana, Karataş, Çavuşlu Mahallesi'nde elcilik yapıyorum. Mevsimlik işçisiyiz. Bizim burada sorunumuz kamp. Suriye'den gelen vatandaşlarımız, arkadaşlarımız, akrabalarımız onlara kamp yapıldı. Biz de onlar gibi bizlere de kamp yapılmasını istiyoruz. Bizde de Suriyeli çalışanımız vardır. Biz de burada rahat etmek istiyoruz. Böyle konteynerde oturmak istiyoruz.
Temiz bir yerde oturmak istiyoruz. Mucurumuz olsun istiyoruz. Yani biz de bu devletin çocuklarıyız. Yani biz bunu devlet büyüklerimizden istiyoruz.
Burada çadırlarınızın hemen yanı başında bir trafo var. Bu trafodan elektrik alamıyor musunuz?
Şimdi sayın vekilim, biz trafoya bakıyoruz, trafo bize bakıyor. Bu trafa devlet su işlerine ait. Devlet su işleri de kime ait? Devlete aittir. Ha, panoyu, trafoyu söküp gidiyorlar. Sadece su ihtiyacı olduğu zaman gelip takıyorlar sezonda.
Burayı kullanamıyorsunuz yani bu
Biz burayı kullanamıyoruz, veremiyorlar. Biz de devlet büyüklerimizden buradan elektriğimiz versinler. Hakkı neyse veririz. Biz demiyoruz elektriğimizi bedava istiyoruz.
Niye dışarıda yemek yapıyorsun?
Benim ama galiba.
Mecbur.
Dilenmeyelim diye mecbur.
Sen ne yapıyorsun?
Allah çamaşır yıkıyor.
Çamaşır mı yıkıyorsun? E niye bu böyle yıkıyorsun? Mecbur. Niye mecbur?
Ben mecburum.
Makine falan yok mu?
Elektrik yok. Makine var, elektrik yok. Bu makine şey. Elektrik yok ki yapalım yani.
Elektrik yok mu burada?
Belki idare edebiliriz ama yok elektrik. Yani bir haftada gelmişim ben bir elektrik görmemişim burada.